Merhabalar, öncelikle e, sergime gösterdiğiniz ilgi için sizlere ve tüm davetlere çok teşekkür ederim. E, pandemi döneminin vermiş olduğu e, sıkıntıları sanatla aşmanın yolunu bulmak üzere e, birçok faaliyetler yapılıyor. E, sergiler bu noktada çok ön plana çıktı e, ve online sergiler de tabii ki çok ön plana çıktı. Ben e, bu dönemde hem online sergilerde hem fiziksel sergilerle e, çalışmalarımı devam ettirdim. Özellikle e, sanatın iyileştirici gücünü ortaya koyabilmek amacıyla Nisan iki bin yirmi birde Amerika'da, New Jersey'de e, Zorluk ve Direnç isimli bir kişisel sergi gerçekleştirdim. Bu e, Zorluk ve Direnç sergisi bugünlerde e, William Paterson Üniversitesi Müzesi'nde ve bir başka galeride daha tekrarlanacak. E, sonrasındaki süreçte Art Ankara Sanat Fuarı ve yine devamında Art Contact İstanbul Sanat Fuarı ve yine Hamam Art Hubs'ta düzenlenen özel bir e, temalı Akuaş, Sevgi Enerjisi temalı bir sergide yine eserlerim yer aldı. E, devamında e, Japonya'da karma katılımlı Türk sanatçılardan oluşan yine bir Denizhan Özel projesiyle Kağıt İşler sergisi açıldı Metropolitan Müzesi'nde, Tokyo'da. Orada yine eserlerim var ve pandemi nedeniyle Design Festa e, Galeri'de Tokyo'da açılması planlanan sergim daha sonraki bir tarihe ertelendi. Şimdi sevgili Hakan Körpi ve e, Davut Seyit'in e, işbirlikleriyle e, DOART Galeri'de Nostalji isimli bu e, sergimizi açıyoruz. Bu serginin özelliği şu. E, bu sergi e, benim değişik dönemlerde üretmiş olduğum eserlerin bir araya getirildiği küçük bir retrospektif sergi niteliğinde. Burada benim e, ortaokul ve e, lise yıllarından itibaren yapmış olduğum resimlerden seçkiler var. Son dönem resimlerinde iki bin yirmi bir senesi resimlerinde yer aldığı gibi yine aynı şekilde iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç ve bugüne kadar gelen e, bazı eserleri de koyarak farklı dönemlere ilişkin birazcık da e, teknikleri aynı olsa bile far-, tarzları farklı olan eserleri e, burada e, izleyiciyle buluşturmak istedik. E, umarım güzel bir sergi olur, keyifli bir sergi olur. Gördüğüm kadarıyla ilgi çekmeye başladı bile. Benim e, farklı dönemlerimdeki e, e, sanat anlayışım, olaylara bakış açışım, e, açım e, veya hangi konuyu ön plana aldığım burada rahatlıkla görünecektir. seksen üç tarihli bir resmimde itibaren bugüne kadarki olan gelişme, o zamanki figüratif anlayıştan bugünkü soyut ve soyutlama anlayışına, soyut peyzaj anlayışına, zaman zaman katı soyut anlayışına dönüşen E, resimlerimde e, ki değişiklikler izleyici tarafından e, görülecek ve benim sanat haritam bir şekilde çizilecektir diye tahmin ediyorum. Bundan sonra Şubat ayında yine İstanbul'da önemli bir sergim olacak. Yine e, Mayıs ayında çok önemli bir e, mekanda, şu anda ismini vermek doğru olmaz. E, yine güzel bir sergim olacak. Tabii bu, bundan sonraki sergilerim tamamen yeni eserlerimden oluşan sergiler e, olacak. E, yeni eserlerimi sergileyeceğim. İşte bu iki sergiden öncesinde bu nostalji ismini verdiğimiz e, küçük retrospektif sergiyle e, ben hem kendimi hatırlamak hem de beni bilmeyenlere benim e, gelişim sürecimi, sanat sürecimi birazcık e, izah etmek, açıklamak istedim. Umarım güzel, keyifli bir sergi olur. Bundan sonra da tabii e, değişik e, projeler oldukça e, yer almaya çalışacağım. E, ama önemli olan benim için üretmek, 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 üretmeye her zaman devam edeceğim. E, izleyenlere, e, sanatseverlere keyifli sergi izlemeleri.